Şimdi bu ayeti kerimede bir başka pencereye gideceğiz şimdi. Birinci beyanatta bu ayet inmesinin sahabe-i kiram ve Peygamber Efendimiz tarafından meselesi nedir diye oraya gireceğiz. İşaret bu, hikmet bu. Şimdi Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam zamanında hatırlıyorsunuz Mekke müşrikleri, Vakıa suresinin iniş sebebini anlattığım için o, o meseleyi tekrar hatıranıza getirirseniz anlayacağız. Mekke müşrikleri ne yaptılar? Müminlerin mallarına saldırdılar. Namuslarına, canlarına el uzattılar, başardılar, başaramadılar çoğunu. Şimdi bu arada o ilk bir hücum olmuştu. Yani evlere karşı, sabaha karşı işte çarpı işaretlerinin konulması diye o meşhur Çağrı filminde gösterildiği üzere. O filmde de gösterildiği üzere üç aşağı beş yukarı bazı zamanlarda ani ataklar yapıyorlardı bunlar. üç, dört, beş defa böyle büyük atak yaptılar. Yani yirmi, yirmi beş, otuz, kırk, elli kişi toplanıp Müslümanların mallarına zarar vermek üzere girdiler. O zarar verdikleri aşamalardan bir tanesinde Hazreti Ebubekir Efendimiz'in sürahisi vardı. Yani kendi sofrasında kullandığı bir sürahi vardı. O da dükkanının önünde yemek yenecek, o bölgede yenecek. Onun sürahisini parçalamışlardı. Aynı gün oldu bu. Hazreti Ali Efendimiz'in ibriğini kırmışlardı ve Peygamber Efendimiz'in de su içmiş olduğu kendine has küçük bir bardakçık diyelim ona. Onu kırmışlardı. Bu ayet-i kerime aynı zamanda onların ortadan kaldırmış olduğu bu şeyleri de delil ediyordu. Yani Peygamber Efendimiz'in sürahisi, Hazreti Ali Efendimiz'in ibriği ve Hazreti Ebubekir Efendimiz'in sürahisi bu ayet-i kerimede cem olmuştur. Onların üçü bu ayet-i kerimede cem olmuştur. İkinci beyan odur ki bu ayet-i kerime Hazreti Ali Efendimiz'in beyanatıyla Medine'de tekrardan hatıraya gelir. O tekrardan e, tekrardan hatıraya gelince Hazreti Ali Efendimiz de tabi bu ayet-i kerimenin ne için indiğini biliyor, ne üzere indiğini. Ama bunun tefsirinde bir şeyin farkına vardı. Onun tefsirinde farkına vardır ki sürahi asıl itibariyle evlat demektir. Sürahi karşılığı, hani ilmi rüya var ya, şu şu anlama gelir, bu bu anlama gelir diye. Aslında o rüya ilmi değildir, o da ayrı mevzuat. Sürahi bir bapta evlat anlamına gelir. Çünkü ailenin içerisindedir o sürahiler. Dört kişiyseniz kullanırsınız. kırk kişi geldiğinde sürahi çok fazla kullanmazsınız. Ailenize özel olduğu için sürahi bu manaya gelir. Aynı zamanda ibrik ilim manasına gelir işaretiyle delillendirdik. Ve dahi orada var olan karşılığındaki sondaki var olan dolu kadehler, kadehlerin dolu olması nesle delalet eder. Yani bir adam rüyasında boş bir kadeh görse bilinir ki bu zatın nesli kesik olacak.
Eğer dolu bir kadeh görse bilinir ki bu zatın kendisinden sonra nesli kesik olmayacak, sürekli devam edecek. Torunlar, torunların torunları vesaire. Ve Hazreti Ali Efendimiz bu baptan bir baktı ki Hazreti Ebubekir Sıddık Efendimizin evlatlarının daraltılmış olduğuna. Çünkü onun sürahisini kırmışlardı. Onun sürahisini kırdıkları için Hazreti Ebubekir Efendimizin ya da takdir-i ilahinin hükmü cevazında bu hasıl oldu. Hazreti Ebubekir Efendimizin evlatları yavaş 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 azaldılar ve çok az miktarda kaldılar. Hazreti Ali Efendimizin ibriğinin kırılmasıysa ilmin kaynağı olmasıyla beraber yeryüzüne saçılması anlamına geldi. Ve dahi Peygamber Efendimizin görmüş olduğu dolu kadehse Ehli Beyt'in neslinin hiç tükenmeyeceğine delil olarak bu ayet-i kerimeyi beyan ettiler. Çünkü Hazreti Ebubekir Efendimizin evlatları geldiler sordular, ya Ali sen, sen, Ehli Beyt ve dahi bunlar hakkında nice ayetler var. Ve Kur'an'ın nice ayetleri vardır ki Ehli Beyt'e işaret etmektedir. Peki bizim için bir ayet var mı? Nesil anlamında Hazreti Ebubekir Efendimiz için indirilmiş ayetler var da merak etti. Dedi ki bizim neslimiz için Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir'den gelen nesil için bir ayet var mı dediğinde Hazreti Ali Efendimiz bu ayeti hatırlattı, dedi evet var. Sizler, ben, Hazreti Ebubekir ve Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam aynı ayeti kerimede mallarımızın gördüğü ziyanla ifade edildi. O ziyanın içinden sonra Medine'de ilmi hak ile bakınca gördüm ki ben sizin nesliniz yavaş yavaş azalacaktır. Ve aynı zamanda azalan bu nesil neye beyan etti? Sadıkların azalacağına. Sadık adam bulamaz hale geleceksin. Her tür adam bulursun da sadık adam bulamazsın. Çünkü sürahi kırılmış.